İyi akşamlar sevgili seyirciler. Evet, bugün soğuğun memleketi Sivas'tan sesleniyoruz sizlere. Bir, bir memurumuzun evine konuk oluyoruz. Memurumuz geçim sıkıntısı içinde ve ek iş olarak dedesinin ona bıraktığı rendeciliği yapıyor. İyi akşamlar Kemal'cim. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk abiciğim. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok şükür elhamdülillah. Sormalı.
İyilik bize, Allah'a şükür. İşin sonuna yetiştik sanırım.
Evet, rendeyi bitirdim. Bunu bir eve ayırdım abi.
Çocuklar seviyor.
Çocuklar tabii.
Çocuklar değişik şeyler.
Sevinsinler biraz. Alamıyoruz böyle. Allah affetsin.
Kemal, neden bu işe başvurdun? Nedir seni buna iten?
Geçim sıkıntısı abi.
Nerede çalışıyorsun?
Devlet demiyorlarını.
Maaşı yetmiyor.
Yetmiyor abi.
Bize biraz günlük hayatından bahseder misin? İş, güç, rende ve neler yapıyorsun yani?
Abi her memur gibi işte sabah sekizde kalkıyorum, işe gidiyorum. Akşam beşe kadar. Affedersin, eşek gibi çalışıyoruz. İşte işten çıktıktan sonra en geç altıda rendeye başlıyorum. Çok zor abi, çok zor. El alemin evlerine gidip rende yapıyoruz.
Cebindekilerden bahset biraz bize. Pek kalabalık geldi cebin. Hap görüyorum, rahatsız mısın?
Rahatsızım abi, tansiyon var. Kalp var.
Stres, hep stresten.
Bu on iki yaş düştü ya.
O ne? Neyse.
Bunu bizim çocuk elime verdi. Baba dedi, ben telefon istiyorum. Alamayacağım diyemedim.
Gör. Tabii ne yapsın?
Kırılmasın diye aldım koydum.
Arkadaşlar istiyor, arkadaşlar istiyor, arkadaşlar istiyor.
Şuradaydı bir telefon beğenmiş ama ben göremiyorum da ya. Şu galiba abi.
Evet. Kemal'in gözleri aslında yedi numara. Fakat geçim sıkıntısı ona bunu da yaptı. Babasının ona bıraktığı beş numara gözlükleri kullanmak zorunda. Kendine gözlük alamıyor.
İşte burada bu neymiş ya? Bu ne abi?
Ajandaya benziyor ama sabah, sabah gazetesi.
Okuyamıyorum. Ajan, ha, ajan da ya. Bizim memur arkadaş gazete almış da çocuğa ver dedi, gönderdi sağ olsun.
Çocuklar böyle değişik şeyleri seviyor.
Seviyorlar.
Evet.
Şurada uç var abi. Bizim çocuk istedi. Bir tane alabildim ancak.
Tabii.
Kırıp kırıp yazsın işte. İdare edecek o da.
Bu hesap makinem. Hiçbir zaman yanımdan ayırmam. Ayıramıyorum.
Değil mi?
Hesap olmadan olmuyor.
Gerçekten. Gerçekten haklısın. Burada bir defterim var sanırım ama şey yapayım.
Bu rende hesabı defteri.
Hani kaç rende?
Kaç rende, kaç para?
Kaç para?
Rende başı makul fiyat yazılmış. Yetmiyor. Ne yapalım?
Ne kadar rende başı?
bir lira. bir lira alıyorum.
Evet, yani günde
Günde yapabilsen yapabilsen beş rende yapsan beş milyon.
yani evet beş rende yapsan. Gerçek.
Yetmiyor. O da yetmiyor. Ne olur? En son yaptığım rendeden hesabı şurada olacak abi.
Evet.
Şurada yazıyor abi.
Evet abicim görüyorum. Hep bunlar gözlerinin bozukluğundan kaynaklı.
Gerisi şey işte abi ya.
Ivır zıvır.
Ivır zıvır evde ne bulsam atıyorum.
He.
Sobaya atıyorum dediğim gibi.
Evet. Hep düşünmelisin.
Hep düşünmelisin. Hesap yapacağım birazdan da hazırım.
Evet sayın seyirciler. Bir memurumuzu daha anlattık bu akşam. Bir hüzünlü hikayenin daha sonuna geldik. İyi akşamlar.